Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgilisi Cedi Osman ile Maldivler'de tatil yapan oyuncu Ebru Şahin ve sevgilisi Cedi Osman'dan yeni tatil fotoğrafları geldi. Ebru Şahin yeşil bikinisiyle yeni pozlar verdi. Fit görüntüsüyle dikkat çeken Şahin'in güzellik sırları ortaya çıktı. Ünlü oyuncu yüzüne tarçın, bal ve süt karışımlı bir maske uyguluyor. Saçını ise zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı sürüyor.